Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Saat e, geç bir vakit olsa da bu arada saatimiz gecenin on ikisi. Azıcık analı kızı yattık, kestirmişiz. Mecbur bu da olacak. Sabaha yarına hazır olması lazım. Hadi dedim kalk. Ben en gücü bunları yıkadıydım. Yani koyduydum suyun içine. Azıcık ne kadar deseniz tozu mozu gitsin diye. Azıcık da çünkü uyuyuveren derken bayağı da oluvermiş. Yalan değil. Bunları sudan çıkaracağız. Ondan sonra doğrama işlemini geçeceğiz artık. Bu toplam kaç kilo? yirmi kilo olması lazım. on altı kilo bir aldım. beş kilo da bir aldık. Ha, o civarlarda yirmi bir yirmi diyeyim galiba. Çöpünden selinden. Şöyle inşallah içi kırmızıdır. Dışı güzel. Seçtim de aldım ya galiba, bilmiyorum. Ne çıkacak şansa. Ortam pek sessiz. Gecenin vakti olduğu için bıdırdasak da yoldan geçse de o bizim dediğimizi duyacak, biz onun dediğini duyacağız. Konu komşu yattı. Kabuğunu çekildi.
Hı, evet.
Karabaş bileni balkon şeyden bakıyor kardeşim. Kapının yanından bakıyordu oradan.
Karabaş mı?
Ha, ışığın altındaydı. Gözüküyor mu? Demin havlıyordu ya.
Aynen görünüyor. Bağırmak isterim şu an ama bağırmayayım artık. Karabaş diye bağırsam hemen bakar bu tarafa.
Bunları yudum yıkadım, çıkardım suyun içinden. Bakınız bu şekilde saplandan çıkarıyoruz. Bunu haşlayacağım ya çünkü. İri büyük fark etmez, yine de böyle ilistirden geçireceğim için ufaklamam lazım. İri iri atarsam böyle ne olacak? Kaynattım, benim için zorluk olur. Yumuşayıvermez hemen. Kabından ayrılması lazım ocakta. Kardelen ben çekirdeklerini çıkarayım. Sen bu tarafa geç.
Tamam.
Sen de böyle yapıyorsun, olur mu?
Olur olur.
E güzel oluyor bu. <clears throat> Sesim nereye gittiyse şimdi düzeldi, yerine geldi. Öbürkü güneşte bekletmektense çemenin olsun, yemeklerde et yemeğinde olsun. Tuzu fazla olmadığı için istersem ekmeği çalabiliriz. Öyle de güzel olduğu için devamlı bu, bu şekilde diyor. Ne oldu? Ses mi geldi?
Zaten çok bir şey olmadığı için hemen bitiririz ya.
Toplam yirmi. Geçen sene otuz beş kiloymuşmuş kardelen. Arada geçen sene kilosunu üç milyon almışım. Bu sene on dördü mü ne aldım herhalde. Ya on dört ya on beş. İnan ki hatırlamıyorum. Sonra da kaldım biberi on üçten aldım beş kiloya. Arada ne kadar çok fark var.
Evet, on bir on iki lira.
Ha, eldeki hesap çarşı uymuyor. Her zaman da diyorum ya, Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Yine biz köy yerinde ekiyoruz, dikiyoruz, kaldırıyoruz, besliyoruz, yiyoruz hesabı oluyor. Kolay değil gerçekten. Arkadaşlarım bakınız. Bir yandan doğruyor. Ben sapını çöpüne çıkarıyorum. Kardelen de gırıklama işlemini yapıyor. Demin söylediğim gibi aynı şu şekilde. Çekirdeği içinde fazla iyi olmazsa iyi olur tabii ki istirden geçirken. Bunu da yatmadan önce bitirdikten sonra bir kısımda bir avuç da tuz atacak. Sabaha kadar sulanacak. Önemli olan onun yarın kekiri suyuna dökmüş olacağız. Direkt ben kazana atmış olacağız. Elimden geldikçe detaylı bir şekilde göstermeye çalışayım sizlere. Bu arada ne kadar deseniz gece ayazı serin. Üzerime de kardelen dedim en aşağıya hırka getiriyor bana giyeyim.
Evet.
Çocuk gittikten sonra da giyeceksen getiren giymeyeceğini yiyeyim ben dedim. Ne kadar desen belime doğru geldi galiba soğuk.
Akşam dokuza biz çıkacaktık yukarıya. Ben anneme çok uykum geldi. Biraz yatayım dedim. O da tamam dedi. Onda falan kaldırırım ben seni dedi. O da uyuyakalmış. E biraz önce Kardelen kalk biberler kaldı diyor. Ben de ne biberi diyorum. Bunları falan unuttum artık uyku sersemine.
Ya çalgı e, köyde sünnet olduğu için üst üste bu sıralar var. E ben burada konuşma yapacağım, orada çalgı sesi olacak. E tabii ki çalgıcı kendi sesi değil müziğiyle şey etmiş olacak. Telif hakkı. Hem dediğim anlaşılmayacak. Dangıda dangıda dangıda. O ne iyisin dedim. En iyisi bu dedim. Ben yıkayan kardelen. İçeride doğrarız. Müzik sesi gelmez dedim. Baktım saat. Yedim yıkadım, biberler suyun içinde kaldı. Kardelen dedim az daha yatıversin dedim. İndim aşağıya. Ben de dalıvermişim. Uyum kalmışım. Bir gözümü açtım dedim, saat on iki buçuğa gelmiş. Karde...
En azından iyi uyanmışsın. Ya sabah olmuş olsaydı tamam.
Vallahi kıynaş... Kıynaşıyorum. Kıynaşırken biberler aklımda kalıyor. Sanki biberi yapmış gibi. Kardelen dedim odasına gittim, hadi kalk dedim. Vallahi bizim biberler kaldı. Sabaha kadar çürür. E, günümüz aksamış olacak. Kardeşim bunu akşamdan yapacağız ki sabaha kadar kekere suyu çıkacak.
Aynen.
Önemli olan bunun suyunu, kekere suyunu çıkarmamız lazım işte. Sağ olsun biz de bunu arkadaştan öğrendik. Bu şekilde yapıyoruz.
Doğrama işlemi bitirdik. Şöyle bakınız, bu kirli tuz. Mecbur şöyle sabaha kadar sulanması için, yanlış bir de şeker katağı gelirim. Dur, aldım tuzdan kattım. Bunu bu şekilde karıştıracaksın. Üzerinde tepsi örteceksin. Sabaha kadar burada, sabahleyin de gösteririz. Yarı yerine kadar su dolar bunun. Artık nasip olursa yarın kaldığımız yerden inşallah devam ederiz. Şimdi arkadaşlarım gece, e, sizler de biliyorsunuz gece videomuzu sonlandırmadık. Dedik ki kaldığımız yerden devam ederiz diye. Sabahleyin kalktım. yedide aşağı indim. Bir baktım ki elektrikler yok. Kaçta geldi elektrikler kardeşim? dokuza geliyordu geldiğinde.
Aynen.
E, haliyle ilgilerini veremiyorum ben. İlgisiz sağım yaptığım için. Sağım yaptık, ilgilerini verdik. Saat dokuz buçuğa geliyor artık. İşimizi de bitirdik. Ateş yerimi de ayarladım. Bakınız zilimizi çekiyoruz. Bu sabaha kadar sulandı. Sizle birlikte en son ben de şey yap dedim. Pek suyunu vermemiş. Aha bak suyu. Bunun suyunu almayacağım tabii ki. Yat su katacağım içine. Biraz kösmüş tuzu girince haliyle ne olacak? Gece ilyen daha bir doluydu. Bu arada aşağıda e, kazanımı da deterjanlayacağım. Deterjanlarken göstereyim. Çabuk isi çıkması için
Günaydın Ayşe Hanım yenge. Bir saatte falan pişer anne bu aşağıda.
bir saate varmaz. Altını modunun şeyimiz göre. Bunu vuran, galfaltıyı eden baka durum ben.
Hı hı.
Ondan sonra çuvalı çıkarız. Buraya getir asarız. Aşağına kadar deseniz. Valla önceden aşağıda yapıyordum. Tamam yalan değil. Bir tane köpek vardı. Kedim o kadar bir tane kedim vardı. Şimdi cümbür cemaat kedi, on kadar kedi var. Üç tane benim köpek var. İki tane kaynımınkinde say. Lucy de geliyor. Arada gofret geliyor. Haliyle tüyler dökülüyor. Onun için dikkat etmem lazım. Çuvalı yukarıda süzdürüm artık. Köy yerinde olduktan sonra gürgübür eksik olmuyor. Şimdi biberlerimizi doldurdum. Bu da dün domates suyu yaptığım, maden su şişelerini kaynattığım kazan, onu da yerine koyacağım. Bakınız bunu kışın aldıydık ben bu kazana. İlk defa Nazan götürdü, kullandı. Bir de tavasını aldım. Nasip olursa bir büyüğünü daha alacağım. Şöyle deterjanı döküyorum bakınız bolca. Sanmayın ki içine girer diye öyle bir şey aklınıza gelmesin. Bu ne yapacak? Ee, isleniyor ya. İslenince hiçbir leke kalmayacak. Hemen yıkayıverdin çıkar bu.
Ben döküvereyim anne.
Ya ben hallederim. Elimi değirmedim öbür gün deterjanı ya. Orayı da ayarladım dündeki yerimi.
Önemli olan altı. Yeri değirmeyen. Olmayan yeri kaldı mı Kardelen?
Şu an yok gibi ya.
Tamam, bitirdim artık. Yerine koyayım. Kapağını getir Kardelen. Kapağını bir şey damlatmadık.
Getiriyorum.
Getiriyor mu?
Getiriyorum.
Kapağını kapat. Ben elimi yıkayayım gele.
Tamam. İçi boş ama içine bir şey ekliyorsun, kapatam. Sadece iki kova geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Annem de su getirmeye gitti. Normalde e, sütçümüz bu vakite kadar geliyordu. Sütler toplanıyordu ama saat sekiz buçuk gibi elektrikler geldiği için daha sütçü gelmedi. Köyümüz de büyük zaten, toplaması bir saate geçiyordur.
Sütçüler süt almadı değil mi Kardelen?
Ha?
Sütçüler süt almadı daha değil mi?
Almadılar işte, gelmediler.
Çünkü kimse sağamadı ki köylü.
Aynen.
Anca. Çok olan.
Bir de bizim mahalleye geç geliyor ya.
Bakınız yağ su katıyorum ki dibine tutmasın diye. Çoğun zararı olmaz. Bu kadarlı bu yeterli. Nerede kibritimiz şeyimiz?
Bilmem sendeydi.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl aç, açık mı?
Ha, açık değil o şu an. Şunu kaptır.
İyiymiş kız bu.
Evet. Takipçimiz göndermiş bunu sana.
He, Allah razı olsun o getirmemiş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, günaydın, bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Günaydın Yasin abi.
Tavşan kaynıyorsunuz.
Abi böyle diyor.
Biber.
He.
Benim biber mi?
Evet.
He he.
İyi, afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol, hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin sana da.
Yasin abi de bizim köylü halden e, domates, biber getirip satıyor. Köyden de bayağı bir şey dün getirdiği ürünler hemen katılmış.
Ah, işte götür diyorlar. Abam ben şuraya gölgeye geçeyim.
Durun bakalım ne diyecek. Sen de sofrayı hazırla diyeceksin değil mi?
He. He sen azıcık sofraya hazırla. Ben de çatıya çıkayım gele. Bir tane pişirgeç alayım. Çünkü kaşıyla karışmaz bu.
Doğru.
Pişirgecinin dibi tutmasın diye bakarak olan. Sen sofraya hazır olunca ana dün eve ben gelirim.
Mutfakta yaparız değil mi? Terasa çıkarmıyor.
Ha yok yok o bizi şey olacak. Mutfağı hazırla sen.
Ha, kazanım yıllık mı? Değil değil mi?
Yok öyle bir şey yok ya.
İyi, kapağını is girmez.
Sadece şu an dışı deterjanlı olduğu için yani kazan bir şey görünüyor.
Ben yıkarken de göstereyim size. Aynı bu şekilde tertemiz çıkacak o yıkanınca.
Getir kovaları da götür hemen.
Dur iç içe katam yukarıda yıkayıverem o zaman, oldu mu?
Tamam. Dünden beri leğen bulaşığı, kova bulaşığı bitmiyor bizde. Yarına da var mı planın?
Yarın da Allah kerim. Pazara gidersek patlıcan alırız, közleriz. Yarın dinlenen bir gün mola verem. Gezmeye gidem.
Nereye? Nereye götüreceğim beni?
Yarın pazar. Ezgi'yi sevmeye gidelim.
Bence de mantıklı.
Hmm. Abamın torununu sevmeye gideriz. Şimdi aradan her zaman bir video açtığımızda aradan bir zaman geçti diyoruz. Gerçekten yarım saat oldu olmadı civarında. Ateşimizin altı sürekli yanıyor. Böyle bir şirgeci de gittim. Dibini tutmasın diye. Bunun yumuşaması lazım.
Daha sert mi?
Sert. Şöyle karıştırırken kabuğu elini pişirgecin üzerine yapışması lazım annem.
Görünüşünden mi? O zaman çıkam hemen oyalanmadan çayımızı içem anne.
Kardelen sofrayı hazırlamış. Çay içeceğiz. Çuvalı katıveririz bunu annem. Dibi tutmasın. Emeğiyle harcadık yaptık yani. Hiçbir şey kolay olmuyor göründüğünüz gibi. Yemesi güzel. Yukarı çıktım. Kardelenim sofrayı hazırlamış.
Salatalık koymamışım ya, neyse.
He? Salatalık abi ilyenin içinde var anne.
Ha iyi bari.
Yıkadım maydanoz dünden biber. Kardelen bunu dedi kavurayım dedi. Aa bunu bana yeriz. Bak aklımdayken köy domatesi çıkarayım diyordum. Ekmeği sıcak kanı köşesinden bucağından dilen derken bu şekilde dildik. En gücü el yok. Buna banıp da yiyeceğiz kardelenle ikimiz. Çaylarımızı da katam. Hemen karnımı doyurun. Aşağı inin. Bir de darı tarlasına gideceğim geleceğim.
O şey süzerken gidersin sen.
Fatma yengem. He. Çuvalı kattıktan sonra değil mi?
Ha çuvala kattıktan sonra aynen.
Fatma yengemizin, komşumuzun kızları gelecekmiş de. Patlıcan, onlar da darı çeklermiş. Tarladan onlara getiriverecek. Darı getiriverecek. Hadi.
Hırsını alamıyor demlik ya.
Bir söz vardı, şaştı Bekir salavat getirdi ya. <laughs> Allah'ım ya. Ay dur. Bu büyük bardak değil mi?
O evet, onu ben kendime koydum.
Benim.
Annem normal bardaktan başka çay içemiyor. İçiyor da zorlama oluyor. Keyfini bulamıyormuş tadı.
Dün de bunu közledim.
<laughs> Kardelen daha şey demedim. Tadını bulamıyorum kardelen. Büyük bardakta soğuyor, tadını alamıyorum. Çayın en iyisi, en iyi ideal bu. Bardağın oranı buydur. Ondan sonra dün de kardelen çiğ köfte getirmiş. Allah razı olsun. Gerçekten pek sevmezdim. İyi verdim. Necmi'yi de çağırdık. Eşim de aşağıdaymışmış. Karnımızı doyurduk. Bir güzel malları baktık. Bu kaldı. Nasip olursa akşama da bu. Bugün köyde de düğün var, sünnet var. Bakalım kim kalırsa evde o yer bunu gal artık. Bak Kardelen.
Kahvaltımızı yaptık, aşağıya indik.
Bak gördün mü demin nasıldı, şimdi nasıldı?
Aa evet. Hep kabukları kalkmış.
Şöyle şöyle yakından göstereceğim. Şöyle elimle azıcık daha durması lazım. Ayrılıyor da
Bir tanesi daha bak.
şunlar çıkmış ama azıcık daha dursun. Yine beş dakika falan bekledi. O soğudu mu vallahi bize zorluk çıkarır. İlistirden çıkarken hani geçmemiz anne. Şöyle ellediğim anda kabuğu çıkması lazım etinden. Azıcık fıkırdayıversin galiba. En gece buradayız. Şöyle kabuğu ayrılması lazım. Şöyle temiz çuvalım vardı zaten, yıkadıydım bunu. Un çuvalıydı. Bunu süzmesi için mecbur çuvala katacağız. Şuraya koyalım da en gücü yıkanacak galiba bunu. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi kilo biberden bakın ne geldi. Küçücük çuvalın dibinde kalacak.
Çuval alır mı?
Olur kızım o çuval zaten, bak bak şimdi. Bak şimdi. Gördün mü dibinde, suyunu da süzdürüvereceğiz götürürken yukarıya.
Hmm, tamam. Allah elini yanacak.
Çuvalı kenara koyayım, hemen kazanı şurada yıkayıverelim suda makinenin üzerinde.
Olur.
Biberimizi çıkardık. Merdivenin oraya koyduk, kovanın içine kattık. Yukarıda da süzdüreceğiz. Şöyle içi bakınız yapışmamış, tertemiz. Size bunu göstermek istedim. Üstüne mi geldi Kardelen?
Hayır gelmedi.
Bakın şimdi bu tertemiz olacak.
Ben çeşmeye tutuversem.
Sadece içini piliz değirecek. Dur elimle tutarım ben, bakın.
Bakın. Yani bilmeyenler için bu yöntemi yapın. İster de çamur da, çamurla deterjanı karıp da yapabilirsiniz ama içinde piril olursa daha iyi olur. Çıkıvermesi kolay olur. Hiçbir şey bedava alınmıyor. Düzen tutanındır, alanın değil derler, tutanın derler. Büyüklerimiz her zaman için gerçekten doğru söz bu. Gel karden yakından gösteren bak. Kaskara olan yerler bembeyaz oldu. Ne tel değil, önüne bir şey süngerine sürtüverdim mi çıkıyor bu. Kurudu mu daha bir zorluğu olur. Hani içi salçalı ya. Şimdi sıra geldi.
Evet.
Aynı şekilde. Heh.
Anne bizim maket gitti yalnız şu an.
E, yıkayıvereceğiz. Bir şey olmaz kızım. Suyla ne olacak? Sular niye arıtmaz ki?
Kalmaz değil mi şey tahtada?
Hayır kızım, deterjanla şey verin. Sürtüverin. Bir şey olmaz. Aha bak. Süngeri değirdikçe çıkıyor gari. Şıla gibi önümü ünlendim. Üzerim batmasın diye. Buraya da yeniden yıkadık. Kilimizi serdik. Dün tabii ki biber halledeceğiz. E, neydi? Domates suyu yapacağız diye halıyı kaldırdıydık. Şöyle yakından gösterelim. Bakın suyunun rengi bile artık biberin rengini dönüşmüş. Bu süzdü. Ne yapmamız gerekiyor? Bunu kardelen bağladıydı biz tarlaya giderken darayı geldik o sırada da. Bismillahirrahmanirrahim. Alın size yirmi kilo biberden, hatta yirmi bir kilo mini olacaktı. Tabii ki çöpünü çıkardık. iki üç kilo da çöpü gelmiştir. Hadi şimdi azıcık bir şey kaldı. Bakınız. Şöyle dursun. Bunu yıkarız. Şurada da kovada elimi yıkayıverin. Ki suyu doldurdum koydum buraya. Kız pek azmış babam kız bu.
Evet.
Sıra geldi galiba ilistirden. Geçireceğiz bunu inşallah çabuk geçivere. Şöyle dibimi koyayım da ortalığı batırmaya. Bakın. İyi soğumuş. Oo, yine kaynak lan. İlkten elleyince soğuk gibi geldiydi. Bak. Tam kıvamını almış kardelen. Etinden kabuğu ayrılıyor annem. Atacak mı ağzına?
At ağzına.
Azıcık soğuversin dur. Şimdi istediğim kıvamında gerçekten çabuk böyle kabuğundan ayrılıyor. Şöyle yakından gösterelim. Bakınız çıkardım bu. Ondan sonra bunun da üzerine ters örttük. Sinek yok da yine de kokuyu alan geliyor. Sana konu et yemeği zannettiler. Yalım tatlı maklı diye. Tatlı deyince yarın ekmeğin üzerine çalan diye bundan. Böyle bandıracaksın yiyecek.
Çocukken biz onlarla büyüdük kardelen. Ekmeğin üzerine yağ çalardık. Bildiğimiz günde beklenen domates salçası. Biz onu fakir sucuğu derdik ama pek tatlı olurdu. Şimdi çemen deniliyor, acıko deniliyor. İçine her şey baharat isteğe göre baharat katılıyor. Cevizinden tut, fındığından tut. Ama o günler daha bir güzeldi. Eskiden yokluk vardı, neşe vardı. Şimdi bolluk var. Ondan sonra neşe yok. Değil mi ga?
Başta sağlık yok.
Aynen aynen. Sen tek kardeş olduğun için hani abin var. Yani biz altı yedi tane kız olduğumuz için birbirimizi daha bir şeydik böyle oyun oynarken. O yedim ekmek.
İşte bu yüzden sana diyorum ya ben her zaman keşke bir kız kardeşim olsaydı diye.
Ha. Geçti galiba o günler. Ona bir yaşındayken falan diyecektin bana. Sen de yemedim gitti. Mesela sen yiyorsun. Senin küçüğün var. Onun da canı istiyor. O da gider çalar gelirdi bize ekmeğe. Sabah teyzen çalıyorsa ben gider ben de çalar gelirdim.
Ha.
Elin alan çıkardı dışarıya. Beş taş oynardık. Oyun, yakar topu, dokuz kremit, birim birlik. Diyorum ya onlarla büyüdük biz. Şimdi küçücük çocuktan tut, nenesine kadar tut, ellerinde cep telefonu. Tek olsun da bizi izlesinler işte. <laughs> Teyzeler bile, neneler bize ne, bizleri izliyorlar. Allah razı olsun. Hem çene yapıyorsun hem de işimi yapıyorum bak. Hem konuşurum ama işimi de boş bırakmam. Nasıl? İyi geçiyor değil mi? Valla toplam bir ilerini doldurmayacak yalım kardala.
E işte.
Aa bundan azıcık bir şey de olacak değil mi ga?
Oldu o kadar.
Yine epey ettim. Nazan da yardıma geliyor. İki elden çabucak yapıveririz. Öğlen izenleri de okundu. Maşallah yine de bereketinden çıkacak. Kayırıyordum ya bunu doldurmayacak derken dolduracak. Üç şeylik kaldı herhalde Kardelanga.
Aynen. Üç.
Elistirilik kaldı değil mi? Üç şey çıkmalık kaldı.
Hı hı.
Sen Nazan aban geliyor. Bu ilyenlerden ocak var ya.
Getirin.
Ondan veriyor altına. Şöyle geçirdik. Toplam hepsi bu. Allah'ım içine versin bereketini. Ateşimi de yaktım. Tencerem is olmasın diye hem dibi tutmasın diye burayı da böyle koyacağım. Bu fıkırdadı mı azıcık böyle suyunu çekiyor gibi oldu mu kavanozlara katacağız gale. Yakından şöyle göstereyim ki böyle duyması lazım, fıkırdaması lazım. Bakınız. Bu şekilde sizlere de göstereyim diye tuzunu da atmadım. Göz kararı tuzunu da katıyorum. Çok tuzlu olmayacak ki çemene, et yemeğinde birebir iyi oluyor bu. Azıcık daha fıkırdadı mı kavanozları sıcak kana katacağız.
Hani derler ya bir şaşın bir iş fakırda dur diye. Ben bunu bekledim. Kardelen de bir taşım kapakları kaynadı ve geldi. Önemli olan kapaklar sıfır olması lazım. Hani bozulmaması için. Kimsenin yemeği boşa gitmesin. Bakın şu şekilde fıkırdamaya başladı. Bunu zamandır altı yandığı için fıkırdıyor. Ben bunu bir ikişer şuradan azıcık katacağım. Ondan sonra yere indireceğim. Ya da yere indireyim, benim için zor olur. Bismillahirrahmanirrahim. Tahtanın üzerine koydum değil mi annem ben onu?
Hı hı.
Camları da kapattım arkamdan ceyran gelmesin diye. Şöyle bir tanesini alayım. Bezlerim temiz zaten. Ondan sonra sıcağının hemen katacağım. dört kilo gelir kardelen bu kız. Kendi yaptığın daha avantajlı olur. Kilosu seksen diyorlar. Bakınız hava almayacak şekilde, boşluk kalmamış şekilde kapatıyorum. Kattım içine doldurdum. Bezleri ıslatmamız lazım. Yoksa sıcağına. Burada böyle üstlerini örteceğim ben bunu. Bir kişi daha olsa aslında iyiydi. Nazan abinin işi olmasa çağırdım ben onu. Ben katı katı verdim. O da kapadı kapadı verdi. Önce bir kere ters çeviriyorum. Kapa. Ondan sonra sıkıca. Zaten bozulduğu anda böyle kapak kabarır. Oradan anlarsınız. İkisini daha katen de karden ocağın üzerine koyun. Oradan katen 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 kızım ben. Toplam kaç tane? iki, dört, altı, sekiz tane mi kattık?
Hı hı.
Bunlar böyle sabaha kadar bir gün duracak.
Yok dokuz.
Hiç kıynaştırmadan. Hem fıkırdıyor bir yandan da katıyorum böyle. Kaç kavanoz getirdim? on iki kavanoz getirdim yalın ben yukarıya.
Aynen sayısı öyle de almayacak herhalde anne.
Azıcık ola koyalım da yukarıda dolapta var mıydı aşağıda? Şeylik açıkta.
Dolapta mı? Çok az bir şey kaldıydı herhalde kavanozda.
Yoksa ayıracağım azıcık hani yarın sabah kahvaltısında. Ekmeğin üzerine çalan mı yiyen? Şöyle kapağımızı da siliyoruz ki ıslanan şey olmasın diye.
Artık bunları da böyle katacağım hepsinde. Elimden geldikçe inşallah sizlere bir e, detaylı bir şekilde çekmeye çalışmışımdır. Bir videonun daha sonuna geldik. Günümüz gerçekten bu şekilde yoğun geçiyor. Dün domates suyu ettik. Bugün biber salçası. Yarına Allah kerim. Belki ineğimiz doğurur. Belki bir gelinimiz olur. Belki gezmeye gideriz. Hiç belli olmaz. Bir videonun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Bizleri tercih ettiğiniz için Allah razı olsun. Güzel yorumlarınızı, eleştirilerinizi, ondan sonra abone olmadıysanız abone olmanızı tercih ederiz. Şöyle bir açarsınız, bakarsınız bundan içerikleri nasıl, iyi mi kötü mü diye. Ondan sonra abone oluverirsiniz galiba.